Kur'an indiği toplumu, indiği, hitap ettiği bütün toplumları hidayete erdirdi. Onlara yol gösterdi. Yanlışlarını düzeltti, hatalarını tasfiye etti. Medine'de, Medine'de bir tane köle var. Köle pazarı kurulmuş. Hazreti Peygamber o pazarı bozmaya çalıştı. Ama kölecilik bir sektördü. Milyarların oynadığı bir sektör. Böyle çözüp atmak kolay değil. Onun için İslam'ın özelliği kefaret olarak, bazı günahların kefareti olarak sürekli köle azadı, köle azadı, köle azadı. Hocam herkesin kölesi mi vardı? Şart değil. Pazardan köle al, azat et. Hazreti Ebu Bekir bütün sermayesini köle azadına ayırdı. Köle satın al ve azat et. O gün insanların bedenleri köleydi, bugün insanların ruhları köle. Bu da ayrı bir problem. Beden hür ama ruh köle. Kime köle? Nefsine, kime köle? Şeytana, kime köle? Paraya, kime köle? Makama, kime köle? Sahtekarlığa, kime köle? Şarlatanlığa, kime köle? Fitneye. Bedeni hür insanların. Ama bir bak konuştur bakalım neler çıkacak dudaklarından. Bir köle. Sahibi onu satmak istiyor. Köle bağırıyor. Beni almak isteyen Allah için namazıma karışmasın. Camide namazıma karışmasın. Beni almak isteyen Allah için namazıma karışmasın. Camide namaz kılmak istiyorum diyor yani. Beni alın ama hürriyetim yok elimde ama benim efendim olacak insan bana zulmetmesin. Ne mal ne mülk ne elbise ne güzel yatak istemedi. Çünkü köleler bazen ahırlarda yatırılırdı. Deve yataklarında. Yarım yamalak giydirilirlerdi, yarım yamalak yerlerdi. Bir Ebu Bekir gelince, bir Muhammed Mustafa gelip de ellerini uzatıncaya kadar. Kölenin bu sözünü ve bu sesini demek ki cihan serveri de duydu. Diyeceksiniz ki niye yasaklamadı arkadaşlar? Hazreti Peygamber'in Medine-i Münevvere'de sistemini, devletini kurduğu yerde güçlü bir Yahudi lobisi vardı. Hristiyanlar vardı, başka din mensupları vardı. Başka yerlere ticaret yapanlar vardı. Yani bütün ticaret Müslümanların elinde değildi. Medine bugün anladığınız manada bir, bir İslam şehri değildi. Yavaş yavaş oluşuyordu. Köle bağırıyor, beni satın almak isteyen namazıma engel olmasın Allah için. Camiye gideceğim, bana istediğim işi yaptırın. Sadece camide Hazreti Resulullah'ın arkasında namaz kılayım. Başka bir şey istemiyorum.
Birkaç kişi talip oldu, sonra kölenin bu sözünü duyunca vazgeçtiler. İstemediler. Ama biri geldi, gönlü gani bir adam, dedi ki ben seni satın alacağım Allah için, gücün yettiği kadarınca ilgilen işlerimle, beş vakit namazında Hazreti Peygamber'in mescidine gitmene engel değilim, gidersin. Köle teşekkür etti. Şükran ifadesini yaptı. Neticede bir yere satılacak bu adam, hürriyetine böyle kavuşacak. Satın alanda merhametli bir adam, yani bir yardımcı seçiyor sanki. Ama neticede hizmetçi yani, köle adı. Hazreti Peygamber efendisinin hizmetlerini görürken günde beş vakitte camiye gelip namaz kılan bu köleyi yakından seyrediyor. Köleyi tanıyor. Yakından izliyor o köleyi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Efendisiyle namaza geliyor, efendisiyle dönüyor. Peygamberin rikkati ve dikkati kölenin üzerinde. Fakat bir gün, iki gün, üç gün köleyi görmez oldu. Efendi geliyor, sahibi geliyor, köle yok. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam merak etti köleyi. Sahibine sordu, dedi ki, senin bir hizmetkarın vardı, hizmetçin vardı. Onu pazardan satın almıştın. Namaza bıraktığın için ben sana teşekkür etmiştim. Onun ibadetine engel olmadığın için, ona merhamet ettiğin için. Ama ben onu göremiyorum. Nerede o? Dedi ki Allah'ın peygamberi, o hasta. Hastalandı. Yanınıza camiye gelebilecek durumda değildir efendim dedi. Hazreti Peygamber, biz onu ziyarete gidebilir miyiz dedi. Efendim onur verirsiniz. Hazreti Peygamber kölenin sahibiyle beraber Medine'deki kölenin yanına geçti. Yatağındaydı. Durumu iyi değildi, ağırdı. Sevgili gelince yüzüne renk geldi. Gülümsedi. Peygamberi gördüğü için mutlulandı. Allah Nebisi yanında durdu, onunla ilgilendi. Sonra bir daha geldiğinde dediler ki köle, köle daha çok hasta.
Belli ki köle ölecek. Allah'ın Nebisi yeniden ziyarete gitti. Son nefesini veriyordu. Sevgili son nefesinde kölenin yanındaydı. Keşke son nefesinde, nefesimizde yanımızda olsaydı. Senin yüzüne baka baka ölüm bile şereftir. Sana dokunurcasına cennet mi olmuş, cehennem mi olmuş kararın o verir. Allah, Allah, Allah. Mahşerde soracak elbette ki senin derdin neydi ey kul? Ben kendi adıma söylüyorum. Her biri kendi adınıza cevabı verin. otuz yıl önce çıktığım bu yolda benim bir tek hedefim vardı. Şahittir. Muhammed'i tanıtmak aleyhisselam. Ve onu sevdirmek. Herkes diyeceği şeyi hazırlasın. Kabul eder veya etmez. İnanıyorum ki kabul edecektir. O cömerttir Allah. Büyüklerden biri vefat ettiğinde onu rüyada gördüler, Şibli'yi. Dediler ki çok ağlıyordun sen. Allah beni affetmez diye şiddetli tutuyordun işi, sıkı tutuyordun işi. Allah sana nasıl mukabele etti? Diyecektir ki Allah bana dedi ki ey ihtiyar niye bu kadar ağladın sen hayattayken? Dedim ki Allah'ım senin azap edersin diye korktum. Amelime güvenemedim bundan dolayı. Bana dedi ki benim ne kadar gaffar olduğumu bilmiyor muydun sen? Çok affedici olduğumu bilmiyor muydun? Dedi ki git seni bıraktım. Affettim. Bu kulaklar acaba onu duyacak mı bilmiyorum. Ama ena inde husni zanni abdi bi hadisine o kadar güveniyorum ki benim kulumun hüsnü zannının yanındayım. Beni nasıl anar ve nasıl görürse ben öyleyim. Ben seni gaffar biliyorum, kurbanın olayım. Ben seni settar biliyorum. Seni affedici biliyorum. Şüphem yok imanımdan. Senden de şüphem yok. Peygamberinden de şüphem yok.
Köle vefat etti. Hazreti Peygamber kölenin defninden, yıkanmasından kefenlenmesine kadar bizzat başında durdu. Namazını kıldırdı, cenaze namazını. Köleyi mezarlığa taşıyanlar içinde Resulullah da vardı. Cenazeye sırt verdi. Medine şaşkın. Medine hayret içinde. Peygamberi biliyorlar da, Peygamberi biliyorlar da bu kadar bir köleye ilgiyi anlamadılar. Mezar kazılırken başında, gömülürken başında, toprak kazılırken kenarda. Mezar tesviye edildi Resulullah başında. Medine hayret içinde, Medine şaşkın. Hazreti Peygamber nasıl bu kadar ilgi gösterdi bu köleye? Bu bir köle. Öyle diyor. Köle anlayışı yavaş yavaş düzelecek. Köle normal insan değil ki. Vahşi Pey Hazreti Hamza'yı şehit ettiğinde, Mekkelilerin bulunduğu, liderlerin bulunduğu yere gittiğinde başüstü taşınacağını zannediyordu. Girdiğinde Mekkeliler ona insan muamelesi yapmadılar. Hürsün dediler, git Vahşi. Vahşi o gün öldü aslında. Ben Hamza'yı şehit ettiğimde itibar göreceğimi zannettim. İtibar ederler miydi Vahşi? Hamza Medine, Mekke'nin en şerefli insanlarından biri. Sen en şerefli insanlarından birini öldürdün. Ebu Cehil, Ebu Leheb, Mekke'nin zalim, diktatör aristokratlarından da olsa Hamza'yı bin kez senden üstün tutardı. Vahşi bunun farkında değildi. Onun için dedi ya, ben Hamza'yı öldürdüğüm gün köle oldum. Allah Nebisi mezar başında, mezar kazılırken, üstü örtülürken, tesviye edilirken orada. Medine konuşuyor bu olayı. Şöyle diyorlar, bizim hür olanlarımıza peygamber bu kadar, bu denli ilgi göstermedi. Yani peygamber herkese ilgi gösteriyor ama bizim hür olanlarımıza hani geldi cenazeye şu bu ama peygamberin yüzünde müthiş bir hüzün var. Medine yıkıp yakan bir hüzün var. Hiç kimseye bu kadar ilgi göstermedi. Bu köleye adı sanı belli değil, kim oldu belli değil. Kitaplar adını yazmıyor.
O kadar sıradan ki. Ama peygamber bir ders vermek istiyor. Köleci zihniyeti ezmek istiyor. Hiçbir hürre göstermediği ilgiyi cenazeye gösteriyor. Kölenin. Sen bizi azat ettin Muhammed Aleyhisselam. Sen bizi insana kulluktan azat ettin. Allah'a kulluğa gönderdin bizi. Kurban olayım sana. Seninle anılmak şereftir. Seni sevmeyenle anılmamak şereftir. Medine bunları konuşunca ayet indi. İnna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve kabaile lita'arafu inne ekremakum indallahi etkakum. on üçüncü ayet Hucurat. Halaknakum min zekerin ve unsa, sizi bir erkekten ve bir kadından yarattım. Adem ile Havva. Ve cealnakum, sizi kıldık şuuben ve kabaile, aşiret, kabilelere ayırdık. Litaarafu, birbirinizle anlaşasınız diye. İnne akramakum indallahi etkakum. Allah katında en üstün olanınız, en şerefli olanınız Allah'tan en çok sakınanınızdır. Günaha girmeyeninizdir. Tövbe edeninizdir yani. Bu ayet bunun üzerine indi. Bu ayet sahabeye bir ultimatomdur. Yaratılışını unutma. Köleyi sen insan saymıyorsun, öyle mi? Kölenin babası da Adem'di, senin baban da Adem. Kölenin anası da Havva, Havva idi, senin anan da Havva. Üstünlük, mevki, makam, para, pul, şöhret, mansıp, hayır. Benim kabilem, benim aşiretim, senin aşiretin. Aşiret mi vardı, kabile mi vardı? Allah vardı, hiçbir şey yoktu. Yarattı, oluştu. Sen bugün varsın, yarın topraksın. Bir su parçasıydın sen, bir meni parçasısın. Anne ve erkek, baba ve erkeğin, erkekten meydana gelmiş bir dölsün sen. Yarın topraksın. Sahabi